Estağfirullah, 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 estağfirullahil azim el kerim ellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve ahlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kehf suresi kırk altıncı ayet-i kerimede Hazreti Allah şöyle buyurdu. Bismillahirrahmanirrahim. El malu vel benune zinetul hayatid dünya vel bagiyatus salihatu hayrun inde rabbike sevaben ve hayrun emela. Meali şöyledir. Mal ve oğullar dünya hayatının süsüdür. Ancak baki kalacak hayırlı işler sevap olarak da ümit olarak da Rabbinin katında daha hayırlıdır ve iyidir. Konudan anlaşıldığı üzere bugün konumuz cennet hatunları amali saliha hakkında olacaktır. Amali saliha nedir? Amali saliha yani salih, sıyrılmış, arınmış bir amel demektir. Neyden soyulmuş, neyden sıyrılmış? Riyadan, gösterişten, her türlü kötülüklerden ari olmuş bir amel. Peki bu amel nasıl yapıyoruz? Bu ameli dünya hayatının zinetine kanmadan, dünya hayatının geçici olduğunu bilerek, ahiret hayatının baki ve kalıcı olduğunu bilerek yapmamız gerekiyor. Yani bir insan bir iyilik, bir güzellik yaptığı zaman ne yapacak? Riyadan, gösterişten, gıybetten, nemimeden, gafletten, suizandan ve benzeri bütün kötülüklerden arınmış bir şekilde amelini yerine getirecek. Dünya hayatı için yaptığımız her gösteriş için yapılan amel hiçbir sevabı, Hazreti Allah katında hiçbir değeri yoktur. Ama Allah rızasını bilerek, gerçekten sadece sevabını Allah'tan isteyerek yapılmış her türlü iyilik Allahu Teala kat kat inşallah ecir ve sevabını bizlere nasip eyleyecek. Rabbim inşallah bizlere amali salihayı hakkıyla icra eden kullarından eylesin. Evet cennet hatunları, size bir kıssadan hisse anlatmak istiyorum. Peygamber Efendimiz zamanında sallallahu aleyhi ve sellem Dahhak radıyallahu an Peygamber Efendimizin yanına geliyor ve ona bir soru yöneltiyor. Ya Resulullah, insanların en abidi kimdir? Fakirlik ile belaya sabredenlerdir buyurmuştur ve devam etmiştir. Baki olanı, fani olanı yani geçici olana tercih eden ve geleceği düşünmeden sadece ölümü düşünüp bu anı yaşayan